Şimdi alabileceği en küçük ve en büyük değeri sorduğu için bize verilen tanım kümesindeki uç noktalara bakılır. Yani f'in içerisine eksi 3 yazacağız. F'in içerisine 4 yazacağız. Bir de dikkat. Buradaki verilen fonksiyonun tepe noktasının r'si eğer buradaki aralığın arasındaysa buna da bakmak zorundayız. Bakalım şimdi. Eksi b bölü 2a'dan buradaki r'miz nedir? 1'dir. 1 de bunun arasında olduğu için biz buna da bakacağız. F'in içerisine r yazacağız. Yani 1. Şimdi eksi 3 yazdığımızda ne olur? 9 artı 6 artı 6 burası 24 olacak. Hatta düzenleyelim tekrardan 21 olacak. Düzelttik. 4 yazdığımızda 16 eksi 8 artı 6'dan burası ne olmuş olacak? 14 olacak. 1 yazdığımızda 1 eksi 2 artı 6'dan burası da 5 olacak. En büyükleri 21 olduğu için burayı 21 aldık. En küçükleri 5 olduğu için burası 5 olacak. Toplamlarını sorduğu için doğru cevap E şıkkı. Şimdi tanım kümesinde eksi 4 ve 1 var. Buradaki uç noktaları fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yani f yerine eksi 4 yazacağız. F yerine 1 yazacağız. Peki bu fonksiyonun tepe noktası olan R, yani x ekseni R yani buradaki tanım aralığının içerisindeyse bunu da yazacağız. O zaman demek ki R'miz nedir? Eksi b bölü 2a'dan eksi 4 bölü eksi 2'den 2. Demek ki 2 buradaki tanımın içerisinde olmadığından dolayı buna bakmayacağız. Eksi 4 yazdığımızda ne olur? Eksi 16, eksi 16, eksi 1'den burası eksi 33 olacak. 1 yazdığımızda eksi 1 artı 4 eksi 1'den 2 olacak. Şimdi en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazla? En büyük değeri 2 olduğu için 2 eksi eksi 33'ten buradan cevabımız ne gelecek? 35 gelecek. Doğru seçenek. Şimdi f eksi g fonksiyonu ne demektir? Şunu eksiyle çarpalım. Bakın burayı eksiyle çarptım ve taraf tarafa toplayacağım. Ne olur? 2 tane x kare eksi 12x. Yani bizim f eksi g fonksiyonumuz 2x kare eksi 12x demektir. Fonksiyonlarda çıkarma, toplama, çarpma gibi ifade yapılırken tanım kümeleri ortak olması gerekiyor. F'in tanım kümesi eksi 4 ile 8 aralığında, G'nin tanım kümesi 0 ile 10 arasında. Bunların ortak olan elemanları nedir? Bakın f eksi g'nin ortak olan elemanları 0'a değil mi? 8'dir. Şimdi biz bu tanım kümesinin uç noktasını burada yerine yazacağız. Mesela f eksi g 0 yazacağım. F eksi g 8 yazacağım. Bir de buradaki fonksiyonun tepe noktası eğer bunların arasında ise onu da yazacağım. Bakalım eksi b bölü 2a'dan R'miz nedir? 12 bölü 4'ten 3'tür. Evet, 3 bunun arasında olduğu için f eksi g 3 yazacağım. Şimdi bakalım 0 yazdığımızda burası 0 olmuş oldu. Şimdi burada 8 yazdığımızda burası ne olacak? 34 olmuş olacak. Bir de 3 yazalım. 3 yazdığımızda da burası eksi 18 olacak. En küçüğümüz eksi 18, en büyüğümüz 34 bizim görüntü kümemiz olacak. Yani doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Şimdi verilen parçalı grafiği bütün halde çizelim. Yani buradaki parabolün denklemini oluşturmaya çalışacağım. Burası x ekseni. Şöyle yazalım. Burası x eksenimiz. Burası y eksenimiz. Şimdi eksi 1'den kesmiş. Y'yi 9'da kesiyor. X'i de aynı şekilde 9'da kesiyor. Yani böyle bir parabol grafiğimiz var. Bunun denklemini nasıl yapıyoruz? Y eşittir diyoruz. Başka sayı bilmiyorum. X eksi eksi 1 demek x artı 1 demektir. X eksi 9. Kullanmadığım noktayı, yani buradaki 0'a 9 noktasını yerine yazıp a'yı bulacağım. Başka sayıyı. 0 yazdığımızda buraya ne yazacağım? 9 yazacağım. Buradan a'mız ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Demek ki bizim fx fonksiyonumuz nedir? Eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 9. Verilen tanım kümesinin uç noktalarını yazıyordum. Bakın f2 yazacağım. F5 yazacağım. Bir de eğer buradaki fonksiyonun r'si bu tanımın aralığındaysa bunu da yazacağım. Yani 9 ile eksi 1'i topladığımızda 8, 2'ye böldüğümüzde 4. 4, 2 ile 5'in arasında olduğu için bunu da yazacağım. Hangisi en büyükse en büyük görüntü o. En küçükse en küçük görüntü olmuş olacak. Şimdi 2 yazdığımızda burası ne olur? 3 olur. 2 yazdığımızda burası ne olur? Eksi 7 olur. Çarptığımızda 21 olacak. Burası 21. Şimdi 5 yazdığımızda burası 6. 5 yazdığımızda burası eksi 4 olacak. Ve çarptığımızda 24 olmuş olacak. Şimdi 4 yazdığımızda burası 5. 4 yazdığımızda burası eksi 5 olacak. Yani 25 olmuş olacak. Demek ki bizim görüntümüz 21 ile 25 aralığı olmuş olacak. Doğru cevap D şıkkı. Şimdi parabollerde en çok, en az, en küçük gibi kavramlar gördüğümüzde her zaman neyi istemiş olacak bizden? F'yi istemiş olacak. Yani K'yı istiyor. Şimdi maliyeti x TL olan bir ürün satış fiyatı y TL ise karı istiyorsa satışta neyi çıkartırım? Maliyeti çıkartırım. O zaman bu y'den kimi çıkarmış olacağım? X'i çıkarmış olacağım. Çıkartalım. Eksi x kare artı 7x artı 25'ten x'i çıkardım. Düzenleyelim. Eksi x kare artı 6x artı 25. Bunun r'sini bulacağım. R'si demek eksi b bölü 2a demektir. Eksi 6 bölü eksi 2'den r'miz 3'tür.
F'te x gördüğümüz yere yani burada 3 yazıyorum. O zaman ne olur? Burası eksi 9 olacak. Burası 18 olacak. Artı 25 olacak. Burası 9'dur. Ve bizim cevabımız ne olacak? 34 olacak. Fakat bize buradaki k değerini istemiyor. Dikkat edin. En çok olması için x kaç olmalıdır diyor. O zaman demek ki bize neyi soruyor? R'yi soruyor. Doğru cevabımız E şıkkı. Bir satıcı kilogramı x artı 2 TL olan üründen 6 eksi x kilogram satmıştır. Buna göre satıcı satış sonunda en çok kaç TL? En çok terimi kullanılıyorsa en az, en çok, en küçük gibi her zaman mutlaka R'yi bulacağız. O R'yi f fonksiyonunda yerine yazacağız ve cevabı bulacağız. O zaman başlayalım. Şimdi x artı 2 ile neyi çarpacağım? 6 eksi x'i çarpacağım. Çünkü kilogramı x artı 2 ise bu kadar aldıysa çarpılır. O zaman ne yapalım? 6x eksi x kare çarpıyorum tek tek. Artı 12 eksi 2x. Buradan ne gelecek? Eksi x kare eksi, hatta şöyle yapalım. 6x ile 2x'i çıkardığımızda 4x olacak. Düzenleyelim. Burası da artı 12 olacak. R'yi bulalım. Eksi b bölü 2a. B'miz eksi 4 oldu. Eksi 2, 2 oldu. Burada yerine yazalım. Burası 4 olacak. Topladığımızda 16. Demek ki en çok cevabımız 16 olmuş olacak. Bir kenarı duvar olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçenin diğer 3 kenarı bir sıra tel ile çevriliyor. Bu iş için toplam 52 metre tel kullanıldığına göre bahçenin alanı en çok. Şimdi öncelikle bahçeyi göstermeye çalışalım. Şöyle bir dikdörtgen çizelim. Bahçemiz bu tarzdaymış. Ve bu bahçemizin, bak bu bahçemizin bir kenarı duvarmış. Yani şurası duvar olmuş olsun. Tamam. Şimdi biz mesela buraya x çektiysek burada x olmuş olacak. Çünkü aynı. Tamamı 52 metre ise o zaman buraya ne kalacak? 52 eksi 2x olmuş olacak. Peki bunun alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarı çarpmaktır. O zaman 52 ile x'i çarptım. 52x olacak. X ile eksi 2x'i çarparsam eksi 2x kare olmuş olacak. Şimdi bunun neyini bulacağım? R'sini bulacağım. Çünkü bu artık fonksiyon oldu. Fx fonksiyonu. R'si eksi b bölü yani eksi 52 bölü 2a'dan eksi 4. Peki ben 52'yi 4'e böldüğümüzde ne olacak? 13 olacak. Ben buradaki 13'ü fonksiyonda yerine yazarsam yani 52 çarpı 13 bir de eksi 2 çarpı 13'ün karesi 169. Şimdi burada kenarda 52 ile 13'ü çarpalım. Burası ne olur? 156. Burada 2, burası 5 olacak. Yani 700, 656, 676 olacak şurası. Şimdi burası ne olur? Çarpalım. 18, 13, burası 338 olacak. Hemen çıkartalım.
Ya buradan ne gelecek? 8 gelecek. Burası 6 ise 3 olmuş olacak. Burası da 3 olacak. Cevabımız 338 olan D seçeneği olmuş olacak. Şimdi tepe noktası bizim neyimiz olsun? Orijinimiz olsun. Yani şuradan çizelim. Burası orijin noktası olsun. Şimdi şöyle orijin demek burası sıfır noktası demektir. Şimdi burası 2 verilmiş, burası 2 verilmiş. Aynı şekilde burası 5 verilmiş, burası 2 verilmiş. Demek ki burası 3 olmuş olacak. Yani şuradaki noktamız, bak şuradaki noktamız burası 3 olduğu için aynı zamanda bakın şuradan çizdiğimizde burası da 3 olmuş olacak ama eksi 3 olacak. Dikkat, sıfırın sol tarafındayız. Şuradaki noktamız, bakın şuraya yazalım. Nedir? X'i eksi 3, y'si 5 artı 4'ten 9 değil mi? Burası. Peki bizim fonksiyonumuzun tepe noktası tam orijinde olduğu için y eşittir ne diyelim? K çarpı x kare diyelim. Burada x yerine eksi 3 yazdığımızda 9k olacak. Y yerine 9 yazdığımızda k'mız ne olacak? 1. Demek ki bizim fonksiyonumuz x kare fonksiyonu. Peki x kare fonksiyonu. Biz şurayı bulursak olay bitmiş olacak. Şimdi ben buraya ne diyeyim? Şuradaki ifadeye eksi b diyelim, tamam mı? Eksi b'ye burası ne olacak? 4 olmuş olacak. X'i eksi b olsun, y'si de 4 olsun. Yerine yazarsam eksi b yazdığımda x yerine b kare olmuş olacak. Eşittir burası 4. Demek ki buradan b'miz artı eksi 2'den artı 2 bir de eksi 2 olacak. Şimdi b sol tarafta olduğu için burası ne olacak? Eksi 2 olacak. Aynı zamanda bunlar simetrik olduğu için burası da 2 olmuş olacak. Yani AB uzunluğu 4 olmuş olacak. Doğru cevap A. Hangileri doğrudur demiş. Cisim fırlatıldıktan 16 saniye sonra en yüksek noktasına ulaşır demek R demektir. R'si nedir? Bakalım. Eksi B bölü yani eksi 160 bölü 2A'dan eksi 10 olmuş olacak. Yani doğru 16 olacak. Cisim ulaşıldığı maksimum yükseklik 13,8'miş. 16'yı fonksiyon değerine yazacağız. O zaman 16 çarpı 160 demek 2560 demektir. 5 ile 16'yı çarptığımızda, yani 16'nın karesini çarptığımızda, yani 256 ile 5'i çarpalım. Burası ne olur? 30. 30'un 0 elde var 3. Burası 8 olacak. Elde var 2. Yani 1280 olacak. 2560'tan 1280 çıkardığımızda 1280 olmuş olacak. Bu da bize neyi verecek? 12,8 metreyi verecek. Burası yanlıştır. Cisim fırlatıldıktan 24 saniye sonra yere düşer. Şimdi 160 T'yi Yani 160t eksi 5t'nin karesini 0 eşitlersek acaba 24 olacak mı? Yani biz t yerine ne yazarsak 0 olur demek istiyor aslında. Burada 160t eşittir 5t'nin karesi, bir tane t'ler gider. 160'ı 5'e böldüğümüzde burası ne olacak? 32 olacak. Yani t'miz buradan 32 olacak. Burası yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Şimdi tepe noktasının R'si ve K'sı verilmiş. Denklemi hemen yazalım. Y eşittir. Baş katsayıyı bilmiyorum. X eksi 30'un karesi artı K yani 20. Herhangi bir nokta kullanmadığım nokta yerine yazalım. A'yı bulalım. Yani 0'a 110'u hemen yerine yazacağız. X yerine 0 yazacağım. Bakın Y yerine 110 yazacağım. O zaman diyeceğim ki 110 eşittir. 0 yazdığımızda burası 900 çarpı A olmuş olacak. Artı 20. 20'yi sol tarafa aldığımızda burası ne olacak? Bakın 90 olmuş olacak. Eşittir 900 çarpı A. Bir tane sıfırlar gitti. 9'u 90'a böldüğümüzde 1 bölü 10 olmuş olacak. Yani bizim A değerimiz, yani baş katsayımız 1 bölü 10'muş. Demek ki fx fonksiyonumuz neymiş? 1 bölü 10 x eksi 30'un karesi artı 20 demekmiş. Peki ne istiyor? X yerine 40 koyduğumuzdaki değeri istiyor. Bakalım. Buraya 40 yazdığımızda burası ne olacak? 10. Karesini aldım. 100 olmuş oldu. 100 ile 10'u sadeleştirdim. 10 kaldı. 20 ile toplarsam 30 olmuş olacak. Cevabımız buradan B seçeneği. Biz şurayı orijin yaparsak, bakın şu mavi halatın üstünden geçsin. Burası y ekseni olsun. Yani orijin noktamız bu olsun. Yani burası 0 olsun. Şuradaki bakın tepe noktamız 0'a 16'ymış. Şimdi tepe noktası verildi ya. Denklemi nasıl yazacağım? Y eşittir. Baş katsayı bilmiyorum. X eksi 0'ın karesi artı k'mız. Şimdi burası nedir? 24'tür değil mi? Peki y'si ne? 160. Demek ki 24'e 160'ı fonksiyonda yerine yazarsak a'yı buluruz. Y yerine 160 yazacağım. 24'ün karesi ne olur? 576. Yani burası 576 çarpı a artı 16. Sol tarafı aldım. Bakın çıkartıyorum. Burası 4 olmuş olacak. Burası ne olur? Bakın 5 kalacak. Yani burası 144 olmuş olacak. Eşittir neye? 576 çarpı a'ya. Şimdi 144'ü 576'ya böldüğümüzde 4 defa var. O zaman demek ki a'mız 1 bölü 4 olacak. Demek ki bizim fx fonksiyonumuz neymiş? 1 bölü 4 çarpı x kare artı 16'ymış. Bizden en kısa halatın hemen sağındaki yeşil çelik halatın boyunu soruyor. Bunun x'i nedir? 8'dir. O zaman 8 yazdığımızdaki cevabı soruyor aslında. F8'i soruyor bize. F'te x gördüğümüz yere 8 yazarsak 64'ü 4'e böldüğümüzde ve 16 ekleyeceğiz.
Peki burası ne olur? 64'ü 4'e böldüğümüzde burası 16 olacak. Bir de 16'mız var. Topladığımızda cevabımız 32 olacak. Yani doğru seçenek A seçeneği. Şimdi parabolik geçiş kısmının alt genişliği 18 metre ise demek ki burası ne olacak? İki eş parça ayırırsın 9 olacak. Burası da 9 olmuş olacak. Yani A'yı ve B'yi 9'a 0 noktasında kesmiş olacağım. Burayı biz orijin olarak kabul edersek burası bak A noktası eksi 9'a 0 olacak. Dikkat. Buradaki B noktası ise 9'a 0 olmuş olacak. Peki en yüksek kısmın suya uzaklığı 9 metreymiş. Yani buradaki DC uzunluğu, şuradaki DC uzunluğu 9'muş. Buna göre bu tünelden geçebilen ve her noktasındaki genişliği 6 metre olan bir sürat teknesinin en yüksek kısmı en fazla kaç metre olmalıdır? Şimdi sürat teknesini çizmeden önce bunun denklemini bulalım. Y eşittir diyeceğim. Baş katsayıyı bilmiyorum. X eksi eksi 9, x artı 9 demektir. X eksi 9 olacak burası. Kullanmadığım şuradaki 0'a 9 noktasını yerine yazalım. Buraya 0 yazacağım. Buraya da 9 yazacağım. O zaman 9 eşittir. Eksi 81 çarpı a. Buradan da a'mız ne olacak? Eksi 1 bölü 9 olacak. Demek ki bizim fx parabolümüz eksi 1 bölü 9 x kare değil mi? Eksi 81'miş. Şimdi bir sürat teknesi varmış. Onu çizmeye çalışalım. Bakın şöyle bir sürat teknemiz varmış. Buradan geçecekmiş. Hatta biz bunu birleştirdik. Bu şekilde bir teknemiz var. Bu teknemizin genişliği 6 ise bakın bu simetri ekseni yani DC'ye olan uzaklıkları birbirine eşit olmasından dolayı bu 6 ise burası ne olacak? 3 olmuş olacak. Aslında bize şunu soruyor. 3'e bak şu nokta dikkat burası da 3 olduğu için 3'e K noktası dersek buradaki K'yı soruyor bize. Yani fonksiyonun üzerinde olduğu için 3'e K noktası buradaki fonksiyonu yerine yazacağım. X yerine 3 yazdığımda K'yı eşitleyeceğim. O zaman şöyle yapalım. Eksi 1 bölü 9'u yazdım. 3 yazıyorum. 9. Bakın şöyle yapalım. 9 eksi 81. Peki 81'den 9 çıkardığımızda burası ne olacak? Eksi 72 olmuş olacak. Eksi 72 ile eksi 1'i çarptım. Artı 72 9'a böldüğümde 8 olmuş olacak. Demek ki bizim en fazla kaç metre olması gerekiyormuş? 8 metre olması gerekiyor. Şimdi bir okulun 11. sınıf öğrencilerinin üniversiteleri tanımak ve meslek seçimine karar vermek amacıyla İstanbul'a yapacağı geziye 120 öğrenci başvurmuş. Tamam. Öğrenciler adına okul müdürünün tur şirketiyle yaptığı sözleşme aşağıdaki gibiymiş. Diyor ki ulaşım ve konaklama için geziye katılan her bir öğrenci 540 TL ödeyecek. Tamam. Geziye 120 kişi katılacakmış. Geziye katılacağı belirttiği halde katılmayan her bir öğrenci için geziye katılan diğer öğrencilerin her biri 6 TL daha fazla ödeyecektir. Biz desek ki eğer X kişi katılmazsa, bakın şimdi X kişi katılmasın.
Bu durum nasıl olmuş olacak? Geriye kaç kişi kalıyor? 120 eksi x. Bunlar katılan olmuş oluyor değil mi? Bu bir. Peki 120 eksi x öğrencinin her biri mutlaka ne ödemek zorunda? 540 bir de artı 6x ödemek zorunda. O zaman toplamda miktarımız bunların çarpımı değil midir? İşte biz buna ne diyoruz? Fx fonksiyonu diyoruz. Aslında bu tarz sorularda fonksiyona uyarlayacağız, sonra R'yi bulacağız. Peki önce R'yi bulmadan bir çarpalım. 120 ile 540'ı çarptığımızda 64.800 yapacak. Tek tek çarpalım. Sonra 120 ile 6'yı çarptığımızda burası ne olur? 120 ile 6'yı çarptığımızda 720 olmuş olacak. Hemen yazalım. 720x olacak. Eksi x ile 540'ı çarpalım. Burası 540x olacak. Eksi 6x kare olacak. Bunları çıkartalım. Burası ne olur? 180 olur. O zaman burası 180 eksi x eksi 6x kare bir de 64.800 var. Şimdi bunun hemen neyini bulacağız? Hemen R'sini bulacağız. R'si demek eksi b bölü 2a demektir. Yani eksi 180 bölü 2a demek eksi 12 demektir. Eksi 180'i eksi 12'ye böldüğümüzde 15 öğrenci katılmazsa, yani demek ki doğru cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Şimdi o zaman fx'te x yerine ne yazarsam 320 olur demek istiyor. Burada 320'ye eşitlersem yani eksi 60x kare artı 180x eksi 120 olacak, eşittir 0. Buradan R'miz nedir? R'miz eksi b bölü 2a'dan eksi 180 bölü 120 olacak. Eksi 120. Bu da bize 3 bölü 2'yi verecek. Bu 3 bölü 2 yani top için en yüksek noktaya ulaştığı andır. Peki 3 bölü 2 demek 1,5 demektir. 1,5'tan sonraki tam sayımız 2 saniye sonra potanın içerisine girecek. Çünkü ben burada fonksiyondaki yazdığımda 320'ye ulaşıyorum ya. O yüzden C şıkkı bizim doğru cevabımız olmuş olacak. Şimdi alanının en çok kaç birim kare olduğunu söylüyor. Alan demek dik kenarların çarpımının yarısı. Yani 18 eksi x çarpı x artı 4 bölü 2 olacak. Bu bizim neyimiz? Fx fonksiyonumuz. Bunu düzenleyelim. 18 ile x'i çarptım. 18x artı burası ne olacak? 72 olacak. Eksi x kare eksi 4x olacak. Her iki tarafı şöyle yapalım. 2'ye bölmeden önce yukarıyı düzenleyelim. Eksi x kare artı burası 14x artı 72 bölü 2 olmuş olsun. Şimdi neyi bulacağız? R'yi bulacağız. Sonra F'te x gördüğümüz yere R yazacağız. Cevabı bulmuş olacağız. R'miz ne demek? Bakın şimdi eksi b bölü 2a demek.
B 14 bölü 2'den 7. Yani eksi 7 olmuş oldu. 2 çarpı A'mız da eksi 1 bölü 2. Buradan gider. O zaman ne olur? R'miz 7 olur. 7 yazarsam bakın yukarısı eksi 49 artı burası 98 olacak. 7 çarpı 14 artı 72'miz var. Bölü 2 olacak. Şimdi burası 49. Topladığımızda 72 ile 121 olacak. 121 bölü 2 bizim cevabımız. Şimdi A kurumunda çalışan 180 kişiye hizmet veren B yemek firması her kişiden 50 TL yemek ücreti almaktaymış. Daha fazla kazanmak isteyen B yemek firması yemek ücretine yaptığı her 5 TL'lik zam sonucunda A kurumunun çalışanlarından 10 kişi bu firmanın yemeğinden yememe kararı almış. Firma kaç defa 5 TL'lik zam yaparsa A kurumunun çalışanlarının elde ettiği kazanç en çok olur. Şimdi firmamız X defa zam yapsın. Şimdi normalde ben 50 TL veriyordum, değil mi? X defa zam olduğu için her zamda 5 TL olduğu için 5x olur. O zaman benim fiyatıma 5x eklenmiş olacak. Şimdi kaç kişi var? 180 kişi var. Her zamda 10 kişi ne yapıyor? Fire veriyor, yemiyor. O zaman x defa zamda eksi 10x olmuş olacak. Buranın 10 parantezini aldığımızda dikkat, burası ne olur? 18 eksi x olacak. Buranın 5 parantezini aldığımızda burası ne olacak? 10 artı x olacak. 5 ile 10'u çarptığımızda dışarıda 50, içeride 10 artı x. Bir de neyimiz olacak? Bakın şurası 18 olacak. Düzeltelim. 18 eksi x olacak. Şimdi bunu çarparsak şöyle olur. Yani 180 eksi 10x artı 18x eksi x kare olacak. Tekrar düzenleme yapalım. Eksi x kare. Burası artı 8x artı 180 olacak. Bunun r'si demek, r'yi istiyor zaten. Eksi b bölü 2a demektir. B'miz 8. Önünde eksi var. Eksi 8 bölü eksi 2 ne olacak? 4. Yani burada A kurumunun çalışanlarının elde ettiği kazanç en fazla 4 olmuş olacak. Doğru cevap B. Büyükçe bir tarlanın bir kenarı tamamen, bir kenarının ise 3 bölü 4'ü duvarla çevrilmiş. Yani biz şöyle yapalım. Burası 4x ise burası 3x olsun. Tamam mı? O zaman bir kenarımız, kısa kenarımız 4x'e buraya kaç kalacak? X kalmış olacak. Demek ki AB uzunluğuna y diyelim. Şimdi bize alanının en çok olmasını istiyor. Yani 4x çarpı y'nin en çok olmasını istiyor. Şimdi öncelikle bakın toplamda 120 metre ne olmuş? Çit örülmüş değil mi? Örülen yerler burası, burası ve burası. O zaman demek ki 5x artı y eşittir ne olacak? 120. Y'yi yalnız bırakırsak ne olur? Burası 120 eksi 5x olacak. Buradaki y yerine yazıyoruz.
4x çarpı 120 eksi 5x olacak. Bu bizim fonksiyonumuz oldu. Şimdi ne yapacağız? R'yi bulacağız. Yerine yazacağız. Önce bir çarpalım. Burası ne olacak? 480x eksi 20x kare olacak. Buradan R'miz ne olur? Eksi b bölü 2a'dan eksi 480 bölü eksi 40 olmuş olacak. Sıfırlarımız gider. R'miz buradan 12 olacak. Şimdi yerine 12 yazacağım. Yani şöyle 480 çarpı 12 eksi 20 çarpı 144. Bu da bize cevap olarak ne vermiş olacak? D seçeneği olan 2880 cevabını.